Merhabalar değerli emekçi kardeşlerim. Hepinize sevgilerimi ve saygılarımı sunuyorum. Mart ayındayız. Tediye ve ikramiyeleriniz var bu ay. Birçok kurum ikramiyeyi bu ay alıyor. Kamuda bütün kurumlar da tediyeyi bu ay yine alacak. Ama ikramiye adına da birçok kurum Mart ayında aldığı için bununla ilgili küçük bir açıklama yapacağım. Şimdi değerli arkadaşlar, hep soruluyor. Biz geçmişte bahsetmiştik ama yaklaştığı için süreç şöyle ben size söyleyeyim. Yevmiye bazında farklılıklar da var. Bunu sizler de biliyorsunuz. Yevmiyesi 1450 seviyesinde olanlar adına geçmişte belirtmiştik. İkramiye tutarı 31 bin bandında net olarak. Tediye de 13.500 bandında olacak. Yani 44.000 küsür gibi düşünün. Totalde tediye ve ikramiye toplamı bu rakam olacak. Fakat yevmiye bazlı farklılar olacağı için bazı kurumlarda çalışan yevmiyesi düşük olan arkadaşlarımız da totalde 4000, 5000 TL daha eksik almış olacak. Yani şöyle diyebilirim. Şöyle diyebiliriz. Azami 44.600-44.800 TL arası olacak TCV ikramiye toplamı net olarak. Bazı kurumlarda da bu değişkenlik gösterecek, 40.000, 39.000 TL seviyesinde olacak. Total yani. Total cebinize girecek olan rakamdan bahsediyorum. İkramiye ve tediye maaş haricinde. İkramiye ve tediyede şu farklılıklar da yaşanacak arkadaşlar. Bu da bir sorun olacak. O da nedir? Bir kısmı %20 vergiye girebilir. Bildiğiniz üzere 158 bin yıllık gelir matrahınız 158 bin TL'yi bulduğu zaman ondan sonraki rakamlar %20 vergiden ödeneceği için bazı kurumlarda böyle farklılıklar göreceksiniz. Yani kurumdan kuruma değişiklik. Sağlık Bakanlığı'nda sabit çalışanla vardiya çalışan arasında fark olacak. Örnek veriyorum, sabit çalışanlar ikramiyeyi, TD'yi daha yüksek alabilir. Yani yüksek derken en üst bandı zaten o. Fakat vardiyada çalışan arkadaşlarımız daha düşük alabilir. Kimsenin kafası karışmasın. Bu da bir kısmının %20 vergiye gireceğinden kaynaklıdır. Toparlıyorum. Mart ayında vergi istisnalarını da bir tarafa bırakın arkadaşlar. Kafanız karışmasın. Normal maaşınızın haricinde bu ay cebinize TDV ikramiye adı altında en üst banttan 44.800 civarı bir net olarak ücret girmiş olacak. Yine YM'si düşük olanlar da duruma göre değişecek. 40, 38, 39 bin TL alacak arkadaşlar da olacak. Üçüncü videomda da KÇP'den neleri bekliyoruz, neler alınabilir bunu açıklayacağım. Huzur Sağlık Sendikası olarak yanınızdayız. Bu videoyu da burada bitiriyorum. Üçüncü videoda görüşmek üzere arkadaşlar.